Klinik Zihinle Vaka Okumaları Bölüm 7. İçeri giremiyorum ama gitmek de istemiyorum. Bazı insanlar anlatmaz ama biz yine de duyarız. Anlatmasa da gözlerinden düşen bir ışık varsa o ışık bir zamanlar gülümsemiş bir adamın kalbinde kalmıştır. 1980 doğumlu erkek danışanım, öğretmen, evli, bir çocuk babası. Daha önce iki kez sınırda psikotik depresif atak geçirmiş. Annesinin vefatının ardından çökmüş. Eşi ve abisiyle birlikte başvurmuş. Yakınların ifadesine göre kıyafetlerine bakıp "Bu benim kıyafetim değil" diyor. Konuşmuyor. Sadece bakıyor. Çocuğuyla saatlerce oyun oynayan adam gitti. Şimdi sadece oturuyor diyor eşi. Annesinin ölümüyle yas sürecini yaşayamamış. Sessiz bir kayıp kimlik sendromu. Kıyafetleri tanımıyor çünkü artık kendini de tanımıyor. İçinde bir ölüm daveti fısıltısı var ama aynı anda yaşama dair de ince bir tel, çocuğu. Konuşmuyor ama duygusu bağırıyor. Mutlu olmak istiyorum ama zihnimin içindeki o odadan çıkamıyorum. Çocukken annesine tutunmuştu. Şimdi o koltukta annesinin hayaliyle oturuyor. İçinde hem bir çocuk hem bir yetim var. Ama artık baba kimliğiyle var olması gereken bir adam da var. Ve antipsikotik, antidepresif ilaçlar, remisyon tam olarak sağlandı. Ama hedef kimlik bütünlüğünü yeniden kurmak. Yasın inkarından kabule geçmek. Çocukla yeniden bağ kurarak kendilik algısını onarmak. İçerideyim ama içerisi karanlık. Bu benim kıyafetim değil, belki de bu benim bedenim değil. Ben suçluyum çünkü yaşarken annemi kaybettim. Ben sadece mutlu olmak istiyorum. Çocuğumun gülümsemesi bana tutunan son ip.
Ve hasta yakınlarının umudu. Eğer sevdiğiniz biri sustuysa onu kaybettiğinizi düşünmeyin. O hala orada. Sadece bir odanın içinde. Belki ışık kapalı. Belki sesi kısıldı. Ama siz varsınız. Sesinizi duyarsa, gözünüzdeki sevgiyi görürse, belki bir gün sadece fısıltıyla şöyle diyecek size: İyi ki geldin, ben seni bekliyordum. Ve bazen bir hayat işte o cümleyle yeniden başlanır. Bana göre bu adam suskun değil. O sadece kendini kaybettiği yerde birinin onu bulmasını bekliyor. Ben ne baba olabilirim ona ne de anne. Ama belki o içeriden çıkana kadar kapının önünde bekleyen, onu duyan, ona eşlik eden biri olabilirim. Belki de artık gerçek soruyu sorabiliriz. Kimse bana sen suçlu değilsin demedi. Peki ya ben bunu kendime diyebilir miyim? Selamünaleyküm.